Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Undertale Kötü Son 1. bölümle birlikteyiz. Siz sıkılmayın diye sıkıcı bölümlerini yaptım çoğuna. Azı kaldı. Hala devam ediyoruz. Çaktırmayın, diğer kayıt silindi yanlışlıkla. Aslında oraları da gösterecektim ama neyse, zaten oralarını çok kişi izlemiyor. Geçiyor, sıkıcı oluyor. Biz devam edelim. Hiç kimse gelmedi yazısını görene kadar devam ki öldürmeye. Yanlış yaptım. Abi burası ne kadar sıkıcı ya. Hiçbir yaratık gelmedi arkadaşlar daha. Ben zaten zamanında kötü son yaparken çok beklemiştim. Yani siz şimdi bana bakmayın. Biraz dönerim. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Abi ne uzun sürdü bu da ya. Bekleyin arkadaşlar. Aha, tamam. Evet. Olay budur. Determination. Bu saatten sonra müzik biraz korkutucu olacak. Tabletinizdeki sesi kısabilirsiniz. Evet arkadaşlar, burayı hızlı geçiyorum. Burayı unutmuşum. Tamam, bir tık daha gideceğiz. Tamam. Evet, gene o sıkıcı taş.
Arkadaşlar, bir de sizin dikkatinizi şey çekerim. Yani bak, şey de kaçtı. O, ismi neydi onun, hatırlayamıyorum, neyse. Yani bu kötü son olduğunun işareti. Şu başa dönme olayı beni çok sinir ediyor. <clears throat> Tamam, iyi ki oradan yapacağız. İkinciyi buradan yapacağız mı? Hayır. Hatırladığıma göre ikinciyi buradan yapacaktık. Hayır ya, gene yanlış. Evet, burası da uzun sürecek. Burayı da geçebilirsiniz. Beni delirtme challenge. Ya gene yanlışı seçtim. Abi, ben buraya geçip geliyorum, hemen bekleyin. Evet arkadaşlar, oraya geçip geldim. Hemen şuradaki bıçağı alalım. Toriel'in evine gitmeden. Oyuncak bıçak. Ne oluyor lan? What? What?
Ha, tamam. Düzeldik. Ne oldu az önce ya? Bakın şuradaki şey de önemli. Az önce gördüğünüz toy knife'ı hiç alacak mısın diye sormadan karakterimiz aldı gördüğünüz gibi. Yani o tarafı da önemli. Bizi çarını kontrol ettiği. Hemen şurada. Uyuyalım, hemen turtamızı alalım. Hemen konuşalım. Hemen arkasından.
Evet, öldürdük onu da. Şimdi Flowey ile konuşacağız. Ne? Flowey yok. What? Ya bir de kaybettiğimiz kayıtta yani kaybettiğimiz kayıtta da bölüm başlarken Flowey çok değişikti. Ben önceden tabii bu oyunu oynadım. Resetlediğimi biliyor gibi hareket etti. Yani direkt hiç bana burası nasıl yürüdüğünü biliyor musun falan diye soru sormadı arkadaşlar. Yani Flowey değişik hatırlıyor beni. Neyse arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadar. Görüşürüz.